Görgü kurallarını ne kadar biliyorsunuz ya da onlara ne kadar dikkat ediyorsunuz? Gelin onlara daha yakından bakalım. Doğruları ve yanlışları ile günlük yaşamınızda hayat kalitenizi arttıracak on bir görgü kuralı. bir. Islak şemsiyenizi öylece bırakmayın, kurutun. iki. Sadece bir yerde beklerken yanınızdaki kadının çantasını taşıyın. Aksi halde çantasını ona bırakın. üç. Pijama yatarken giyilir. Evinizde de olsa pijama ile değil, rahat kıyafetler ile oturun. dört. Bir ortama girdiğinizde şapkanızı hemen çıkarın. beş. Kamuya açık yerlerde makyajınızı tazelememelisiniz. Sadece kontrol etmeniz daha doğru. altı. Kot pantolon ile oturma sırasında pantolon sizi germemelidir. Rahat oturmalısınız. yedi. Yemeğe davet ettiğiniz kişi hesabı ödememelidir. sekiz. Karşınızda biri varken telefon görüşmesi yapılmamalı. Sadece önemli ise açılmalı ve kısa tutulmalı. dokuz. Kamuya açık yerlerde bağırarak konuşulmamalı. on. Garsonun tabağınızı alabilmesi için takımınızı sağdaki görselde olduğu gibi koymalısınız. on bir. Çocuğunuzun odasına asla kapıyı çalmadan girmeyin. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.